Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Özcan Deniz ile Feyza Aktan arasında sular durulmuyor. Oğulları Kuzey için velayet davası çekişmeli olarak devam eden iki ünlü isim bu sefer araç konusunda karşı karşıya geldi. Yıllardır Özcan Deniz'in üzerine olan aracı kullanan Feyza Aktan geçtiğimiz günlerde trafikte çevirmeye takıldı. Aracın trafik sigortasının bittiği ortaya çıkan Aktan ısrarlarına rağmen trafik polislerini ikna edemedi ve araç Levent'te bir otoparka çekildi. Feyza Aktan sigorta borcunu ödemeyi teklif etse de araç Özcan Deniz'in üzerine olduğu için Aktan'ın talebi reddedildi. Bu olayın ardından Özcan Deniz aracını Feyza Aktan'dan geri aldı.